Herkese selam, herkese merhaba dostlar. Kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Matic Coin hakkında bazı incelemelerde bulunacağız. Matic Coin nedir, projesi nedir? Bunlar hakkında bazı bilgiler vereceğiz. Tabii videoya geçmeden önce söylemek istediğim bazı şeyler var. Kanalımızda gördüğünüz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi şahsi fikrim olup burada paylaşmak istediğim için paylaşıyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın lütfen. Öncelikle Matic Coin'e şöyle bir CoinMarketCap'ten bakalım. 13. sırada olduğunu görüyoruz arkadaşlar CoinMarketCap'te. Bugün %1'lik bir yükseliş gelmiş. Şu andaki anlık fiyat ise 2.33 dolarlardan işlem görüyor arkadaşlar. Toplam arzına baktığımızda arkadaşlar 10 milyar Matic olduğunu görüyoruz. Bunun da 7.31 milyar adetinin dolaşımda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şöyle son bir güne baktığımızda fazla bir değişim olmamış arkadaşlar. En düşük 2.19 dolarları görürken en yüksekte 2.37 dolarları görmüş arkadaşlar. Son bir haftaya baktığımızda da güzel yükseliş geldiğini söyleyebilirim. Şöyle son bir aya da baktığımızda son bir ayda düşüş yaşadığımızı, ayın başlangıcında neyse şu anda da aynı seviyelerde olduğumuzu görebiliyoruz arkadaşlar. İlk çıktığı günden bu yana yükselişlerine grafiğine bakacak olursak arkadaşlar 0.0035 dolarlardan satışa sunulmuş arkadaşlar. Şu an en yüksek ATH'ımız ise 2.87 dolarlar olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Grafiği bu şekildeydi. Hızlıca baktık. Hangi borsalarda listelendiğine de baktığımızda Binance, Coinbase, KuCoin, Gate.io gibi büyük borsalarda, Huobi gibi büyük borsalarda listelendiğini görüyoruz arkadaşlar. Hepsi kaliteli büyük borsalar, global borsalar arkadaşlar. Birçoğunda da listelendiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlıca Matic'in özelliklerinden bahsedecek olursak, kendisi blockchain işlemlerinin karmaşıklığını azaltmayı hedefliyor arkadaşlar. Defi projeler için hazırlandığını söylüyorlar, tasarlandığını söylüyorlar. Ethereum ağı üzerinde çıkan ERC20 tabanlı bir proje olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Matic'in en büyük özelliği düşük maliyetli ve hızlı olması Ethereum'a göre arkadaşlar. Kendisi Ethereum üzerindeki bir eklenti gibi de düşünebilirsiniz. Ethereum ağından faydalanıyor ancak Ethereum ağından daha hızlı, daha ucuz maliyetli işlemler yapabileceğinizi söylüyorlar arkadaşlar. Düşük maliyet ve hızlılık demiştik Ethereum'a göre.
Şöyle, hatta şöyle bir şey olmuştu. 27 Eylül günü Polygon kullanıcısı, yani Matic kullanıcısı sayısı Ethereum kullanıcısı sayısını geçiyor arkadaşlar. Matic'in Ethereum üzerindeki bir coin olmasına rağmen, Ethereum ağını kullanması, ERC20 ağını kullanmasına rağmen 27 Eylül günü Matic kullanıcı sayısı Ethereum kullanıcı sayısını geçiyor arkadaşlar. Teknik analiz kısmına şöyle bakarsak arkadaşlar, şurada kuvvetli bir desteğimiz var. Ondan ziyade şu anlık 4 saatlik paritedeyim. Ve şöyle güzel bir kanalımız var arkadaşlar. Uzun zamandır devam eden, yaz aylarından beri, Temmuz ayından beri devam eden güzel bir trend çizgimiz var arkadaşlar. Yukarı yönlü. Şurada sağlam bir trend desteğimiz var arkadaşlar. Şurada da kuvvetli bir desteğimiz var. Her daim 1, 2, 3 defa red yediğimiz bir desteğimiz olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şöyle bakarsak şu anda Bollinger Bandlarında 4 saatlikte üst bantta mum kapatamamış arkadaşlar. Bu kısa vadede üzücü bir haber tabii ki de. Ama piyasanın olumlu gitmesi son günlerdeki artışlardan sonra onu da düzelteceğine inanıyoruz arkadaşlar. Matic'in ilk hedefi nere diye sorarsak arkadaşlar, şöyle red yediğimiz bir tane direncimiz var. Bu direnci kırıp şurada 4 saatlik bir mum kapatırsa arkadaşlar, hedefimiz %23'lük bir artışla 3 dolarlar seviyesi olacaktır. Zaten psikolojik bir direnç olan 3 dolarlar seviyesini görebileceğimize inanıyoruz arkadaşlar. Bu şekildeydi. Dediğim gibi Matic'in düşüp düşebileceği en son nokta dediğimiz yer şuradaki destek arkadaşlar. Yani şu fiyattan tutup desteği çekersek benim gözümde düşüp düşebileceği, piyasanın en kötü halde bile düşebileceği nokta %15'lik, %16'lık bir düşüşle 2 dolar seviyesi olabileceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Kısa vadede yani anlık olarak bakacaksa düşebileceği en son nokta %3.61'lik bir düşüşle 2.25 dolarlar olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi de ilk hedefimiz, ilk amacımız 4 saatlikte şu işaretlediğim direnci kırmak, üzerinde 4 saatlik mum kapatmak, ardından da 3 dolar seviyeleri bizim için rahat bir hedef olacağına inanıyorum arkadaşlar. Matic'in teknik analizden ziyade şöyle bir günlükte de bakayım.
Yine aynı şekilde arkadaşlar uzun zamandır giden Temmuz aylarından beri devam eden bir yükseliş trendimiz var arkadaşlar. Matic'in hedefleri dediğim gibi bu şekildeydi. 3 dolarlar bizim için kısa vadede bir hedef. Ancak Matic şöyle diyelim arkadaşlar. Dediğim gibi kendi kullanıcı sayısı kullandığı ağının kullanıcı sayısından daha fazla. Yani Ethereum'un kullanıcı sayısından daha fazla. Bu gerçekten güzel bir şey. Zaten CoinMarketCap'te de 13. sırada olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Kaliteli bir coin olduğunu düşünüyoruz. Zaten daha önce gelen yükselişlere de baktığımızda arkadaşlar gerçekten geleceğe güzel bir coin geleceğinin güzel olduğuna inanıyoruz. Yani projesine inanıyoruz biz arkadaşlar Matic'in. Teknik analiz kısmı bizim için pek önemli değil. Biz Matic'e al ve unut şeklinde bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle günlükte de hani baktığımızda Bollinger Bandlarında yine üst bantta 4 saat kapatmamış. Bu üzücü bir durum tabii ki de. Ama piyasanın kötü gittiği günlerde de güzel artışlar yakaladığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Mesela 11 Ocak günü şöyle baktığımızda %17'lik bir artış yakaladığımızı görebiliyoruz arkadaşlar. Mesela aralığın sonlarında piyasa aşağı yönlü giderken biz halen yükselişe devam ediyorduk. Şu hareketin tekrarlanacağına inanıyorum arkadaşlar. Şuradan red diyecek. Şöyle gelecek. Sonra yine buradan red diyecek. Desteğe kıramayacak arkadaşlar. Yukarı yönlü bir hareket yapacak. Şöyle bir hareket olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bunun tekrarını burada şu şekilde göreceğiz arkadaşlar. Buna inanıyorum ben. Yani kısa vadede güzel bir coin. Dediğim gibi 3 dolarlar hedefimiz. Ama bize daha çok kazandıracağına inandığım bir coin uzun vadede. Çünkü projesi çok güzel. Geleceğin Solana'sı, Avax'ı olarak görünüyor. Bu da Matic'i 1-0 önde tutuyor. Zaten geçmişte yaptığı artışlara baktığımızda ne kadar kaliteli bir proje olduğunu, ekibinin olsun, ya, ekibinin arkasında olduğunu da görüyoruz. Yatırım çektiğini de görüyoruz. Dikkatleri üzerine topladığını da görüyoruz. Bunlar tüm Matic için artı olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Diyeceklerim bu şekildeydi. Daha detaylı incelemeler için kanalıma abone olup like atıp yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Umarım bol kazançlı günleriniz olur.